Yayınıma hoş geldiniz. Savaş tamtamları değil, artık savaş geliyor. Haklarımızı almanın zamanı geliyor. Paşinyan, artık bu iş ciddi. Her yere asker yığdılar. Zengezur'a, Kelbecer hattına, Şuşa eksenine asker yığdılar. Her yerden dalacaklar diyor. Evet Paşinyan, oyunların, raks etmelerin sonu bulsun. O barış barış diyerek kıs kıs gülmelerin son bulacak. Her gün Azerbaycan topraklarını vurmanız son bulacak tabii ki. Her yere asker yığdık. Ve neler oldu neler, neler oldu neler. Macron gezisini iptal etti. Savaşın çok yakın olduğunu gören Macron, savaşın ortasında gidemem. Ben oradayken savaş olursa tedirginim diyerek, evet savaşın riskini gördüğü için gez, gezi düzenlemeye gerek olmadığını, Azerbaycan'ın artık kesin vuracağını söyledi. Yani gidip savaşı engelleyememek popülaritemi düşürür. Bu durumda niye gideyim diye Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki bu ziyareti iptal etti Macron. Tabii ki haklı. Çünkü rezil olacaktı. Kendisini kurtardı. Azerbaycan öz haklarına yapılan saldırılara artık isyan etti. Raks ediyordun Paşinyan. Bir taraftan da Hindistan'dan tıkır tıkır silahları alıyordun. İran'dan kamikazeler alıyordun. Fransa'dan ne, ne alıyordun? Sezar obüslerini. Bir sürü silah aldın. Ve bunları Azerbaycan'a kullanmak için. Şimdi gece belki de sabah savaş başlayacak. Yine kaçacak mısınız? Yine mazgallara girecek misiniz? Yine dünyadan yardım dilenecek misiniz? Yine telefon trafiği yapacak mısın Paşinyan? Ne sözünü tuttun, ne sözünü tuttun, ne verdiğin, verilen görevi yaptın. Ne yapacaktın? dokuz on Kasım Anlaşması gereği Zengezur'u açacaktın. Açtın mı? Hayır. Laçin'den silah taşımayacaktın. Taşıdın mı? Evet. Dışarıdan militan getirmeyecektin. Getirdin mi? Evet. Karabağ'da askeri üslenme yapmayacaktın. Yaptın mı? Evet. Kelbecer'den devamlı her gün her gün saldırmayacaktın. Yaptın mı? Evet. Şimdi artık bu savaşı engelleme şansın yok Paşinyan. Başkumandan Aliyev şunu söyledi. Bunların yaptığı tacizler devam ediyor. Bölgeye ve sınıra yaptıkları tacizler devam ediyor diye. Gerçekten öyle. Yani dalga geçiyorlardı. Barış görüşmesi yaptık dedikleri gün saldırı yapıyorlardı. Bunların tiniyeti böyle. Ve bunun sonucunda bölgede, evet bölgede Rusya'da bıktı Ermenilerden. Niye? Çünkü Batı yanlısı Ruslara da yakın değiller. Ruslara da samimi değiller ve Putin için tutuklama kararı meclise gitti Ermenistan'da. Yani alay konusu oldular ama Putin'i mi tutuklayacaklar?
Nefretlerini kusuyorlar. Niye Laçin koridorundaki o kontrol noktasını Rusya kurdurmazdı diyorlar. Özellikle Batı'ya yaranmak için Ukrayna'ya yardım yolladılar. Bir taraftan da evet A B D ile şimdi tatbikat gerçekleştirecekler. Savaş evet riski karşısında ne yapacaklarını deliye döndüler. Yani korkudan, evet korkudan fitil fitiller. Ama Azerbaycan ne yapacak? Azerbaycan topraklarını hem kurtarmak hem de saldırganı susturmak istiyor. Bu konuda dışarıdan gelen Azerbaycan'a destekler yok mu? Tabii ki var. Şimdi Zengezur koridoruna ve özellikle Kelbecer sınırına yaptığımız o güçlü ve etkili, tabii ki etkili yığınaklar ne oluyor? Onları bir şekilde etkiliyor. Güçlü bir şekilde etkiliyor. Ve bunun sonucunda korkudan titriyorlar. Artık çok geç. Bu savaş durdurulamaz. Bu savaşı durduramazlar. Çünkü artık ok yaydan çıktı. Yeni silahlarını kullansınlar bakalım. Şımara şımara anlatıyorlardı. Bir de bu savaşta dikkat edeceğimiz bir şey var. Dronlu bomba kullanacaklar. Bu dronlu bombalardan sınırda üç yüz dört yüz tane hazırladıklarına dair bilgiler geliyor. Çok dikkatli ve kontrollü olmalıyız. Bu dronlar havadan atılan havan topu gibi. Yani birliklerin üstüne düşüyor ve özellikle tespit edilmeleri zor olduğu için bu dronlarla askerlerimizi avlamaya çalışıyorlar. Ermenistan sınıra yüzlerce dronlu bomba yerleştirdi. İnşallah elektronik harp silahlarımız bu dronlu bombaları gereke, gerektiği şekilde düşürür. Bir taraftan da Korkut H S S'lerimiz var. Korkut H S S ile özellikle bunları düşürmek hiç de zor değil. Özellikle birliklerimizin yoğun olduğu yerlerde bu Korkut H S S tam bir drone savar. Affetmiyor değerli izleyenlerim, affetmiyor. Geniş alanda onları mahvediyor. üç yüz altmış derece dönerek, tek bir alanda değil. Biz bunu Ukrayna'ya da verdik. Ve özellikle birçok silah sistemimizi tabii ki birçok devlet görüyor. Sipariş üstüne siparişler geliyor. Ama Korkut alanında çok etkili ve çok sonuç alıcı bir silah. Ermenistan elindeki bu yeni kozlardan birisi bu. Birisi de İran'ın kamikazeleri. Onu anlatmama gerek yok. Çeşitli yayınlarımdan defaatle izlediniz. Şahed yüz otuz altılar evet Ermenistan'a verildi ve İran şunu taahhüt etti. İstediğin kadar yine veririm bittiği takdirde yeter ki Azerbaycan'ı vur.
Bu saldırılara karşı Ermenistan akıllı ol. Balistik füze atayım deme. Erivan'a bu balistik füze iner, ne olduğunu şaşırırsın. Bu balistik füzeyi atayım deme. Öyle kolektif örgütten üyeni çektin, kolektif örgütle işin olmadığını dünyaya ilan ettin. Artık gidip de kolektif örgüt bana gel yardım et diyemezsin. Batı'dan ne taahhüt aldın? Avrupa'dan ne taahhüt aldın? Macron geliyordu, neden gelemedi? Bunların hepsinin cevabını sahada göreceğiz ama Macron çözemeyeceği bir işe gelip rezil olmak istemedi. Biz balistik füzelerimizi Azerbaycan'dan mı esirgeyeceğiz? Tabii ki esirgemedik. Gönlümden geçen şu ki atmaca füzelerimizle Hazar'da da Azerbaycan'ın kıta sahanlığı, deniz bölgesinden gelen tehditlere karşı da füze rampaları yerleştirerek deniz alanından bir saldırının olmasını engelleyebiliriz. Daha birçok tabii ki anlatacağımız çok şey var. Ama Azerbaycan eğer topraklarına balistik füzeyle vurulursa özellikle buna karşılık çok çetin cevaplar verecektir. Birçok ülke füzelerin peşinde füzelerimizi almak için sıraya giriyor. Artık Türkiye bölgede anahtar ve kilit bir ülke. Ve kilit bir ülke olduğu için de çok güçlü şekilde aktrasyonlar yapıyor ve adımlar atıyor. Devletimizin gücü çok belirgin. Devletimizin gücü gerçekten çok etkili. Bu bölgede önemli sonuçlar alıcı ve tabii ki kuvvetli bir şekilde burada etkili bir sistemlerimiz var. Evet, yepyeni konuda yine karşınıza çıkacağız. Lütfen kanalımı izlemeyi, videomu beğenmeyi ve gelişmeleri takip etmeyi unutmayın. Macron gelmedi çünkü savaş çıkacak. Niye boşuna geleyim diyor. Evet, bir dahaki yayında görüşeceğiz. Yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.